Merhabalar arkadaşlar. Ee, yeni bir video ile beraberiz. Ee, şimdi bu videomuzda e, soru çıkabilecek, yani muhtemel soru çıkabilecek e, bölümleri anlatacağız. Ee, kısa kısa bilgiler vermeye çalışacağım size. Ee, tabii şunu söyleyeyim. Hemen şu aklınıza gelecektir anlatırken. Ya özellikle neresinden soru gelir? Yani işte Havza Genelgesi'nden mi gelir? Sivas Kongresi'nden mi gelir? Amasya görüşmesinden mi gelir? Şunu söyleyeyim ben size. Bu kısımla ilgili e, her yerden soru gelebilir. Bu kısımla ilgili yani Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkışından başlayarak buradan düşünebilirsiniz. E, temsil heyetinin Ankara'ya gelişine kadar. Yani genelgeler, kongreler kısmından her yerden soru gelebilir. Ben size kısa kısa bilgiler vereceğim bu videoda. Dilerseniz başlayalım şöyle. Önce şunu söyleyeyim. Şu bilgiyi unutmayın. Mustafa Kemal Samsun'a çıkmadan önce en son görev yeri Suriye cephesiydi. Yıldırım Orduları Grup Komutanıydı. Bu sıralamalar önemli arkadaşlar. Bu sıralamalar önemli. Bakın o yüzden bunu özellikle size söyledim. Sıralamalara dikkat. Çünkü soru geldi. Daha önceki videolarda da söylemiştim. İşte şöyle bir soru gelmişti. Ee, Birinci Dünya Savaşı başlarında Mustafa Kemal'in görevi neydi falan diye. Mesela burada da Mustafa Kemal Samsun'a çıkmadan önce ki son görevi neresiydi? Suriye cephesiydi. Birinci Dünya Savaşı'nda Yıldırım Orduları Grup Komutanı. Mütareke imzalanınca da İstanbul'a geldi. İstanbul'a geri döndü. Ardından da Mustafa Kemal'e Samsun için dokuzuncu Ordu Müfettişliği Samsun'a gidecek ya. dokuzuncu Ordu Müfettişliği görevi verildi. Bu görev İstanbul hükümeti tarafından veriliyor. Bölgeye emir verme yetkisi ve bölgeyi denetleme yetkisi. dokuzuncu Ordu Müfettişliği yetkisi. Hatta e, şunu da yapıyorum ben derslerde özellikle yapıyorum. Şey düşünün ya şöyle. Türkiye'nin ortasından işte Sinop'tan Hatay'a doğru bir çizgi çekin. O çizginin o çizginin sağ tarafı, yani doğu dediğimiz sağ tarafında tüm vilayetlere emir verme yetkisine sahip. O şekilde kafanıza düşünebilirsiniz. dokuzuncu Ordu Müfettişliği. Ne kadar vilayet varsa o bölümde o vilayetlerin hepsine emir verme yetkisine sahip. Bu yetki böyle bir yetki. dokuzuncu Ordu Müfettişliği görevi. Tamam. Bunu unutmayın. Samsun'a çıkıyor. dokuzuncu Ordu Müfettişliği göreviyle. Amacı ne? Yani görevi ne? Amacı derken görevine e, bölgedeki Türklerin elinde bulunan silahları toplamak. Çünkü bölgede ciddi sıkıntı var. Rumlarla Türkler değil mi, e, şey yapıyor, çatışma halindeler. E, Türkler silahlanmış, Rumlar silahlanmış. E, İngilizler bu çatışmanın derhal bitmesini istiyorlar. E, dolayısıyla da e, Mustafa Kemal buraya gönderilecek. Mustafa Kemal Samsun'a çıktıktan sonra Samsun raporunu yayımlıyor.
Bu e, es geçilen bir şey genellikle. Buna dikkat edin, tamam mı? Samsun raporu. Ne bileceğiz? Samsun raporu Mustafa Kemal'in İstanbul hükümetine ilk kez karşı çıktığı rapordur. İstanbul hükümetine ilk kez karşı çıktığı rapordur. Unutmayınız. Çünkü ne demiş Samsun raporunda Mustafa Kemal? Burada asıl karışıklık, karışıklığı çıkaran Türkler değil, Rumlardır. Eğer Rumların elinden silahlar toplanırsa bu karışıklık gider demiş. Dolayısıyla ilk karşı çıkma. Ardından işte cevap falan da geliyor İstanbul hükümetinden. İşte sen görevini yap falan diye. Havza'ya geçiyor. Havza'da genelgemiz var. Bakın bu genelgeler ve kongrelerin gençler e, şeyleri var. Anahtar kelimeleri var, cümleleri var. Bunları bilseniz yeterli olacaktır zaten. Çok böyle ayrıntıya da girmeye de gerek yok. Mesela der ki işgalleri protesto edelim. Protesto. Mitingler düzenleyelim. Özellikle İzmir'in işgaline karşı falan. Tamam mı? Yani protesto, miting, gösteri derse cevabımız direkt Havza Genelgesi. Özellikle İzmir'in işgalini, bak bunu Mustafa Kemal kullanacak demiştim size. Önceki videoda söylemiştim. Mustafa Kemal bunu kullanmaya başladı. Havza Genelgesi yayımlandıktan sonra Mustafa Kemal geri çağrılacak İstanbul hükümeti tarafından ama tabii ki gitmiyor. Bir de bir şey daha var arkadaşlar. Havza Genelgesi'nde Mustafa Kemal diyor ki bu bu işte şeyleri yaparken, e, mitingleri düzenlerken, protesto ederken sakın diyor azınlık halka zarar vermeyin. Çünkü neden? Azınlık halka niye zarar vermeyin diyor. Hristiyanlara, işte bilmem Yahudilere, yani gayrimüslimlere neden zarar vermeyin diyor. Çünkü mütarekenin yani Mondros'un yedinci ve yirmi dördüncü maddesi devreye girer diyor. Dikkat! Bu sınavda gelmişti. Biliyorsunuz M S Y'de gelmişti bu seneki. Ee, hani maddenin devamını sormuşlardı aslında. İşte yedinci madde neydi? İşte kendin, kendilerini tehlikede hissedecekleri bir durumla karşı karşıya gelirlerse istedikleri yeri işgal edebilecekler maddesi. İşte bu maddelerin devreye girmesini istemiyor. Kim istemiyor? Mustafa Kemal istemiyor. Evet, Amasya'ya geçti. Tabii geri çağrıldı ama gitmiyor Mustafa Kemal. Amasya'ya geçti. Amasya'da genelge yayımladı. Gençler, şuradaki isimleri görüyor musunuz? Bakın. Bu isimler önemli. Mustafa Kemal'in heyeti var. Rauf Bey, Refet Bey, Refet Bey, Ali Fuat, değil mi? Hatta Kazım Karabekir de destek veriyor ama Kazım Karabekir Erzurum'da. Bunu niye söyledim? Şu yüzden söyledim gençler. Amasya Genelgesi'nin altında bu kişilerin de imzaları var. Sadece Mustafa Kemal'in değil. Bak dikkat. Niye peki? Neden peki? Neden? Neden? Çünkü Mustafa Kemal milli mücadeleyi bireysellikten kurtarmak istiyor. Yani bu mücadele sadece benim mücadelem değil mesajını veriyor. Bir de bu kişiler halk tarafından sevilen kişiler. Yani burada aslında iki amaç var. Birinci amaç şu. Bu mücadele sadece benim mücadelem değil. Bireysellikten çıkartıyorum. İkincisi de Halk tarafından bu kişiler sevildiği için işte katılımları arttırmak ya milli mücadeleye katılımları arttırmak istiyor. Temel meselemiz bu. Gençler, Amasya Genelgesi, Amasya Genelgesi e, gerekçe yani sebep, milli mücadelenin sebebi. Neymiş milli mücadelenin sebebi? Bakın burada gerekçemiz var. Vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikede. Peki ikinci gerekçemiz ne? Niye biz bu işi yapıyoruz? Hani ikinci gerekçemiz, sebebimiz. Çünkü İstanbul hükümeti aldığı sorumluluğu yerine getirmiyor. Bak gerekçe, sebep. Niye milli mücadele yapıyorum ben? Nerede? Amasya'da. Peki bu işi nasıl yapacağız? Yöntemimiz nedir? Yöntem. Gerekçe, yöntem. Bak anahtar kelimeler bunlar, dikkat. Yöntemimiz nedir? Milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracak. Dikkat edin, burada millet kararı, ir, iradesi ön plana çıkmış. Biraz böyle şey vurgu var değil mi? Demokrasiye vurgu var. Peki başka ne olacak? Yani başka yöntemimiz ne olacak? Bütün bu işlerin e, uygulanabilmesi için bir kurul kurulacaktır. Temsil heyetinin kurulma fikri ortaya çıktı. Fikir bakın kurulmadı. Fikir dikkat. Dikkat, dikkat, dikkat. Burada kurulmayacak. Evet. Peki bundan sonra nereye gideceğiz? Sivas'a gideceğiz. Sivas'ta ulusal bir kongre toplayacağız demiş Amasya Genelgesi'nde. Ee, yani yönümüz de belli olmuş ama tabii Amasya, Amasya'dan sonra Sivas'a gidilmiyor. Tamam mı gençlik? Bak unutmayınız. Gerekçe, yöntem, yön anahtar kelimelerimiz. Geçtim Amasya'yı. Evet, Amasya ile ilgili bu kadar bilgi yeterli olacaktır herhalde. Evet, şimdi Erzurum Kongremiz var. Evet, temsil heyeti, temsil heyeti yok, yok daha henüz. Pardon. Yani Mustafa Kemal ve arkadaşları, arkadaşlarım eee, şeye gidiyorlar. Erzurum'a geçiş yapacaklar. E, Erzurum'da eee, bölgesel bir kongre toplandı. İşte Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti topladı bu kongreyi. Trabzon Muhafazayı Hukuk Cemiyeti de buna yardım etti. Öyle düşünebilirsiniz. Mustafa Kemal kongreye sonradan katıldı. İşte Mustafa Kemal'in kongreye katılmasıyla kongre ne olmuş oldu gençler? Kongre ulusal hale gelmiş oldu. Tamam mı? Ulusal hale gelmiş oldu. Peki eee, şöyle söyleyeyim. Eee, Erzurum Kongresi'nin anahtar kelimesi ne? Erzurum Kongresi'nin anahtar kelimesine ilk kez, tamam mı? İlk kez. İlk kez. Çünkü Erzurum Kongresi'nde alınan kararların hepsi mi? Yani neredeyse hepsi ilk kez oluyor.
Bak şimdi kararları yazamadım da kararları göreceksin şimdi, bakın şöyle. Bak ilk kez milli sınır içerisinde vatan bir bütünlüğü parçalanamaz. Milli sınırlar ilk kez. Gördünüz mü? Milletin bağımsızlığını, vatanın bütünlüğünü e, koruma, e, korunmasına İstanbul hükümetinin gücü yetmediği takdirde yerine geçici bir hükümet oluşturulacaktır. Bak hükümet oluşturma fikri ilk kez. Dikkat edin. Bak ilk kezlerden bahsediyoruz ya. Ha, temsil heyeti kurulacak. İlk kez temsil heyeti oluşturulacak. Hükümet değil ama hükümetmiş gibi temsil heyeti hareket etmiş olacak. Ama bakın burada arkadaşlar anahtar kelimemiz neydi? İlk kez, bak ilk kez. İlk kez, ilk kez, ilk kez önemli. Evet. Manda ve himaye kabul edilmeyecek. İlk kez manda himaye gündeme geldi, kabul edilmeyecek denildi. Mebusan Meclisi ilk kez toplanması kararlaştırıldı. Bakın ilk kez, ilk kez, ilk kez. Yani bizim anahtar kelimelerimiz ilk kez Erzurum Kongresi için. Tamam mı? Şurada bir cümle var. Ya bu cümlenin anlamını da bilin, oldu mu? Yani bir yerlerde karşınıza gelir. Kuvayi Milliye etkin, milli iradeyi egemen kılmak esastır. Ne demek bu? Kuvayi Milliye ne? Asker. Yani askeri gücü etkin kılacağız. Ama bu askeri güç milli egemenlikten emir alacak. Milli egemenlik emir alacak. Yani milli iradeyi egemen kılmak diyor. Yani bu askeri gücü ve bütün her şeyi ne yapacak? Milli egemen, e, milli egemenlik yürütecek. Yani halk bu işi yürütecek demiş. Ya bunun açıklamasını bilirseniz faydalı olur. Bir yerlerde karşınıza gelebilir. Tamam. Erzurum Kongresi böyle. İlklerin Kongresi. Bak böyle diyebilirim. İlklerin Kongresi. Erzurum Kongresi. Şimdi gençler arada iki kongremiz daha var. Hemen onlara geldim bakın şimdi. Ekranda görüyorsunuz. Balıkesir ve Alaşehir kongreleri var. Yani Erzurum Kongresi ile hemen hemen aynı döneme denk geliyor. Aynı zamana denk geliyor. Ee, Balıkesir ve Alaşehir. Mustafa Kemal bunlara katılmadı. Peki biz bunları niye anlatıyoruz? Ya yine bir yerlerde karşınıza gelebilir. Çok dikkat edin. Tamam mı? Bu kongreler Batı cephesi için düzenlenmiş kongreler. İşte Batı'da Yunanlar işgale başladılar ya. Batı cephesi için düzenlenmiş kongreler. Burada size ne sorabilir? Bak kongrenin şu özelliği önemli. Erzurum Kongresi'nin kararları onaylanıyor. Okey tamam. Bunda bir sıkıntımız yok. Şöyle kongreye Mustafa Kemal'in katılmadığına kanıt nedir kanıt? Mesela bunu sorabilirsin abi, değil mi böyle bir şey? Mustafa Kemal bu kongrelere katılmamıştır. Aşağıdaki hangisi bunun bir kanıtıdır diyebilir mesela. Değil mi? Nedir buna kanıt? Kanıt. Bak birinci kanıtı söylüyorum size. Bunlar ne yapmışlar? Padişaha bağlılık bildirmişler. Eğer Mustafa Kemal katılsaydı bunu söylemezdi. Yani kongrede böyle bir karar alınmazdı. Bak dikkat. Dikkat, dikkat, dikkat. İkincisini söylüyorum. Gerekirse itilaf devletlerinden yardım alacağız. Gördünüz mü? Yani burada Mandevi Maya'yı savunuyor. İşte bu iki karar Mustafa Kemal'in bu iki kongreye katılmadığına kanıt.
Dikkat, dikkat, dikkat. Tamam. Dikkat. Bir şey daha söyleyeyim. Yeri gelmişken. Bunu anladınız herhalde. Bir şey daha söyleyeceğim yeri gelmişken. Gençler, ee, Amasya Genelgesi'nden hemen sonra Mustafa Kemal görevinden istifa etti. İstanbul hükümeti de Mustafa Kemal'i görevden aldı. Tamam. Bunu demin es geçtik ama bunu da hatırlatayım. Bununla bağlantılı bir şey söyleyeceğim. Bununla bağlantılı bir şey söyleyeceğim. Mustafa Kemal neden Amasya Genelgesi'nden sonra istifa etti derseniz eğer, çünkü yayımladığı belge yani Amasya Genelgesi aslında bir ihtilal bildirgesidir. Ne demek ihtilal? Ben saltanatı, padişahı tanımıyorum demek. Ee, bunu tanımadığını da gösterdi aslında istifa ederek. Hani bu şekilde göstermiş oldu. Tamam, buna dikkat edin. Hani bunu da söylemiş olalım. Biraz böyle ek bir bilgi gibi düşünebilirsiniz. Evet, Sivas Kongresi'nin toplanma kararı alınmıştı zaten biliyorsunuz. Am- Amasya Genelgesi'nde alınmıştı. Biraz önce söyledik gençler. Ee, Sivas Kongresi tamamen ulusal bir kongre. Ama Sivas Kongresi'nin toplanmadan önce İstanbul hükümeti Damat Ferit Ali Galip'i görevlendirmiş. Kongre toplanmasın diye. Ancak Ali Galip e, bunda başarısız olunca ne olmuş sonrasında? E, Damat Ferit istifa etmek zorunda kalmış. Tamam. Fransızlar e, tehdit etmişler Sivas'ı işgal ederiz diye, kongre toplanmasın diye ama her halükarda kongre toplanmış arkadaşlar. Tamamen ulusal bir kongre. Bakın, tamamen ulusal bir kongre. Mandevimay bir kez daha gündeme gelmiş. Bir daha gündeme gelmemek üzere reddedilmiş. İkinci kez. Erzurum Kongresi'nin kararları aynen kabul edilmiş. Tüm cemiyetler birleştirildi. Okey. Zaten tamamen ulusal bir kongre olduğu için yani her cemiyetten üçer delege katılıyor yurt genelinden. O yüzden ulusal bir kongre olduğunu unutmayınız. Ee, artık şey oldu ya. Değil mi? Yani milli mücadele tek elden yönetiliyor artık. Tamam. Şöyle bir soru gelirse bir yerlerde görürseniz işte milli mücadelenin planı programı, milli mücadelenin planı programı belirlenmiştir derse cevap Sivas Kongresi. Unutmayın, tamam mı? Bak bunları da size söylüyorum. Aklınızda bulunsun. Evet, Ali Fuat Paşa Batı Cephesi Komutanlığı'na atandı. Ama nereye atandı? Kuvayi Milliye'nin başına. Bak burada ne yapmış oldu? Temsil heyeti yürütme yetkisini kullandı. Yani hükümet oldu temsil heyeti. Hükümet oldu. Hükümet gibi oldu. İrade-i Milliye Gazetesi çıkartıldı. Bu da işte yapılanları halka duyurmak için. Nerede oldu bunların hepsi? Sivas Kongresi'nde oldu. Temsil heyeti aslında arkadaşlar Sivas'tan sonra e, Ankara'ya gelecekti. Ancak İstanbul'dan bir haber geldi. Çünkü İstanbul'da hükümet değişikliği yaşandı. Ve yeni kurulan hükümet temsil heyetiyle Görüşme kararı aldı. Tamam, görüşme kararı aldı ve Amasya'da bir görüşme ayarlanıyor. Amasya'da bir görüşme yapılacak. Ali Rıza Paşa hükümetini temsilen Salih Paşa Amasya'ya gelecek. E, Amasya'da görüşmeler yapılacak. Bu Amasya görüşmeleri şey olarak bilinir, oldu mu? Temsil heyeti ilk defa İstanbul hükümeti tarafından resmen tanındı olarak bilirsek aslında biz büyük çoğunluğunu bu işin halletmiş oluyoruz. Tamam, yoksa şey ya şöyle sorularda gelirim, biraz ayrıntıya girer mi bilemem ama yine de ben size hatırlatayım. E, bu görüşmelerde ne karar alınmış? Mebusan Meclisi derhal toplansın. Hatta Mustafa Kemal demiş ki İstanbul'da olmasın, başka yere toplansın, İstanbul güvenli değil. Ha, toplanacak mı? Toplanacak ama İstanbul'da olmayacak. İşte Sivas Kongresi'nin kararları kabul edilsin. Edilmeyecek gençler. Bu çünkü İstanbul hükümeti tarafından görüşülecek tekrardan. Burada alınan kararlar. Tamam mı? İşte e, azınlıklara ayrıcalıklı haklar verilmeyecek. Bu ortak kabul edilmiş zaten. Türklerin çoğunlukla olduğu yerlere Türk işgaline izin verilmeyecektir. İşgale pardon, Türk işgali değil. Yabancı işgaline izin verilmeyecektir. Bu zaten şeyde de geçiyor değil mi? Yani Wilson'da da böyle bir şey demişti. Wilson hatırlayın. İşte İstanbul hükümeti temsil heyetinin rızası olmadan itilaf devletleriyle görüşme yapmayacak, anlaşma imzalamayacak. Ama şöyle bir şey var biliyorsunuz. Damat Ferit tekrar başa geldiğinde artık İstanbul hükümetinin temsil heyetiyle işi bitiyor. Bittiği için de mesela Sevr falan yapıyorlar. E, Sevr e, şeyden Anadolu hareketinden bağımsız olarak yapılıyor. Yani temsil heyetinin veya o zamanki Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Sevr'den haberi yok. Sonradan haberi olacak ama işte imzalayanları biliyorsunuz vatan haini ilan ediyor. Peki geçiyorum arkadaşlarım. Amasya görüşmeleri bu açıdan önemli. Dikkat edin. Mebusan Meclisi toplanacak, seçimler yapılacak. Bu Mebusan Meclisi'ni gençler şeyle karıştırmayın. E, Türkiye Büyük Millet Meclisi'yle karıştırmayın lütfen. E, temsil heyeti Ankara'ya geldi artık bu görüşmelerden sonra yirmi yedi Aralık'ta. E, Ankara'ya geldi. Neden Ankara? İşgal altında değil. Batı cephesine yakın. Batı cephesine yakın, bak Türkiye'nin ortasında değil. E, buradan şey geçiyor. Tren yolu falan geçiyor zaten biliyorsunuz. Ama işgal edilmemesi burada önemli. Bir de halkı destek veriyor milli mücadele, bu da önemli. Evet, Mebusan Meclisi açıldı. Bakın ne zaman açılmış? on iki Ocak'ta. yirmi sekiz Ocak'ta kararları alacak. Ne kararları bunlar? Misak-ı milli, milli yemin demek. Ee, Mustafa Kemal de seçildi. Mustafa Kemal toplantılara katılmayacak. Çünkü kendi hakkında yakalama kararı var biliyorsunuz. Yani o yüzden katılmayacak toplantılara. Giden arkadaşlarına diyecek ki işte beni meclis başkanı seçtirin. Müdafaa hukuk grubunu kurun. Misa- Misak-ı milli kararlarını aldırın. Bunlardan sadece misak-ı milli kararlar alınacak. Diğerleri kabul edilmeyecek. Biraz Mustafa Kemal böyle reklam yapmak istemiş. Yani adını duyurmak için bu e, isteklerde bulunmuş aslında. Ama misak-ı milli kararlar alınacak. Gençler, sizden ricam misak-ı milli kararlarını bilin. Tamam? Bak bilin bilin.
Bilin. Ki sonunda bir şey söyleyeceğim, onu da bileceksiniz. Milli sınır içerisinde vatan bir bütünü parçalamaz. Dikkat edin, bu Erzurum Kongresi'nde de vardı. Buradan ne anlıyorsunuz? Demek ki Erzurum Kongresi'ne katılan delegelerin bir kısmı burada vekil oldu ki bu karar alınabilmiş, değil mi? Mesela. Ve Anadolu'dan giden vekiller bunu kabul etmişler ki orada aynı kararı al- alabiliyorlar. Ya buraya çok dikkat edin bakın. Arapların çoğunlukta olduğu yerlerde demiş ki Arapların, şunu sileyim. Çoğunlukla olduğu yerlerde referandum yapılsın demiş. Araplar gitti zaten. Yani referandum yapılsa bile yani burada biraz şeye e, iş olsun diye yapılıyor aslında. İşte Batı Trakya'nın durumu referandumla çözülsün. Yani halk oylaması. Bu bize kalabilir. Kars, Ardahan, Batum yine referandum yapılsın. Halka sorulsun yani, Osmanlı'yı mı istiyorsun yoksa ayrılmak mı istiyorsun? Bunlar bizde kalacak zaten. Böyle bir şey yapılsa bizde kalacak. Evet, Boğazlar dünya ticaretine açılacak ama şartımız var. İstanbul ve Boğaz, Boğazların güvenliği sağlansın. Orada aslında itilaf devletlerine bir şey var, gönderme var. Onlar çekilsinler diyor. Evet, azınlıklara ayrıcalıklı haklar verilmeyecek. Komşu ülkelerdeki Müslümanlar kadar demiş. Ve kapitülasyonları kaldıracağız demiş. Bakın bunları unutmayın. Dikkat ettiniz mi? Misak-ı Milli'de milli egemenlikle ilgili karar yok. İşte bunu bilin. Tekrar söyleyeyim mi? Misak-ı Milli kararları içerisinde milli egemenlikle ilgili, yani halk iradesiyle ilgili falan kararlar yok. Bu da işte e, bu kararlar üzerinde yani padişahın etkin ve yetkin olduğunu olduğu anlamına geliyor aslında. Dikkat, dikkat, dikkat. Milli egemenlikle ilgili karar yok. Ha, milli bağımsızlıkla ilgili var. Evet. Tabii misak-ı milli kararlar alındı. Ne oldu sonra gençler? İstanbul resmen İngilizler tarafından işgal edildi. Ee, Mustafa Kemal İstanbul işgal ediliyor. İletişimi kesiyor tamamen İstanbul'la. Ancak Mebusan Meclisi resmen kapanıncaya kadar, <clears throat> gençler on bir Nisan'a kadar yani, kapanıncaya kadar İstanbul'da yeni bir meclisin açılmasını duyurmuyor. Yani resmen duyurmuyor. Yani yeni bir meclis açacağız falan demiyor. Sadece üstü kapalı ne diyor? Eğer orada milli mücadelemiz <clears throat> sekteye uğrarsa bunu Ankara'da devam ettiririz. Anadolu'da devam ettiririz diyor. Tamam. Ama ne zaman ki Mebusan Meclisi resmen kapandı, işte Mustafa Kemal e, duyuruyu yaptı. Ankara'da meclis açıyoruz. Peki niye böyle bir şey yaptı? Çünkü Mustafa Kemal'in milli iradeye saygısının olduğunu gösteriyor. Çünkü o Mebusan Meclisi'ne giden mebusları da halk seçti. Ama sen şimdi Ankara'da bu Mebusan Meclisi varken eğer açarsan, değil mi? Tabii ki bu saygısızlık olacak. Bu arada arkadaşlar İngilizler <clears throat> İstanbul'u işgal edince E, bildiriye yayınladılar. Dediler ki bu işgal geçicidir. İstanbul halkı veya işte Osmanlı halkı. E, eğer <clears throat> sakin durursanız, sessiz durursanız, isyan etmezseniz e, ama isyan ederseniz, sakin durmazsanız İstanbul'u geri vermeyeceğiz dediler. Böyle bir bildirge yayınladılar. Biz işte İstanbul'u niye işgal ediyoruz? İngilizler diyor bunu. Padişahı ve halifeliği korumak için isyan ettik falan dediler. Yani böyle bir bildirge yayımlandı. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. Önümüzdeki videolarda tekrardan görüşmek üzere.